Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Zaza kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemek yapacağız. Yes. Hemen şöyle bir yemek yapalım. Yemeğim tavuk. Bu yemeği arkadaşlar tavuk, şimdi arkadaşlar da yemeğimi yapacağım. Şöyle. Kaba şöyle bir böyle arkadaşlar şöyle bir tavuk koyacağım. Şöyle buradan bir tane de şöyle tutalım. Koyalım. Şöyle tavuk. Böyle oldu arkadaşlar. Şunu böyle karıştıralım. Şöyle yemeğim oldu. Yemeğimizi yedik. Şimdi dans edelim. La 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 la. Çok mutluyum. Arkadaşlar bir tane hesabımız daha var. Niloya TV ve Zaza Slot. O hesabımı da hesaplarda abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.